Real Madrid'de adeta kulübeye hapsolan Endrick'e, Ligue 1 ekibi Lyon talip oldu. Fabrizio Romano'nun haberine göre Lyon yönetimi, 19 yaşındaki futbolcuyu Ocak ayında renklerine bağlamak amacıyla Real Madrid ile temas kurdu. Real Madrid'in Brezilyalı genç yeteneği Endrick'e sürpriz bir transfer teklifi geldi. Halihazırda Xabi Alonso tarafından yeni sezonda hiç süre bulamayan 19 yaşındaki golcü, Lyon tarafından kritik bir projeye dahil edildi. Endrick'e ilk 11 garantisi, Real Madrid'deki süreci gözeten Fransız temsilcisi, Endrick'e ilk 11'de oynama garantisi verdi ve İspanyol devinin yönetimine de genç yıldızın gelişimini destekleyecek bir proje uygulayacaklarını ifade etti. XABI Alonso'nun kararı bekleniyor. Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso'nun, Endrick konusundaki son kararı bekleniyor. Zira genç çalıştırıcı, kadro derinliğini de düşünüyor. Endrick hiç süre alamadı. Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesiyle ikinci planda kalan Endrick, bu sezon kralın takımında bir dakika dahi forma giyememişti. Sıkça sorulan sorular, Real Madrid Endrick'i nereden transfer etmişti? İspanyol temsilcisi, Brezilyalı genç yetenek için Palmeiras'a 47,5 milyon euro bonservis ödemişti.